Şöyle. Tabii. Çok kıymetli dostlarım, hak davamızın ak yolcuları, yol arkadaşlarım, kardeşlerim, değerli büyüklerim, mahalleden tutun da köylere varıncaya kadar bu davayı omuzlayan tüm ak kadınlar, ak adamlar, ak gençler, basınımızın güzide mensupları, aday adaylığı açıklama toplantıma hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti bir gönül hareketidir. AK Parti bir aşktır. Vatana, millete, mazluma sevdanın adıdır AK Parti. AK Parti dünya mazlumlarının umudu, zalimlerin korkulu rüyasıdır. AK Parti Türk İslam bayrağının en şanlı dalgalanışıdır. Değerli dava arkadaşlarım, biz AK Parti teşkilatları olarak vatan ve millet için yorulmadan çalışmayı, bu yoldaki yolculuğu, yolculuktaki yol arkadaşlığını, dava arkadaşlığını ustamız, reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendik. Bu çileli ama kutlu yolda neler yaşamadık ki? Bizdenmiş gibi gözüküp bizden olmayanların hainliğini gördük. Şerefli üniformayı giyinip milletimize namlu çeviren hainlere hep beraber şahit olduk. Bu memleketin şanlı bayrağına kasteden bayraksızları gördük. Ağacı bahane edip memleket üzerinde oyunlar oynayanları, küresel güçlere maşalık edenleri gördük. Gerek ulusal gerekse uluslararası birçok hainliğe, birçok plana, birçok senaryoya şahitlik ettik. Ama plan yapıcıların unuttuğu bir şey vardı. Dünya mazlumlarının dualarında olan, haksızlığa uğrayanların gür sesi, mazlum coğrafyaların umudu, partimizin lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yalnız değildi.
Kıymetli dava arkadaşlarım, mesele sadece haksızlığa, hukuksuzluğa isyan etmek değildi. Çifte standardı protesto etmek yetmezdi. Aynı zamanda liderlerinin de liderimizin de yanında olmak gerekti. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olmak, dünya mazlumlarının yanında olmak demekti. Haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayanların yanında olmak demekti. Ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara baş kaldırış demekti. Tayyip Erdoğan'ın yanında olmak, yerli ve milli olmak demekti. Şair diyor ya, beden ölür çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar, haktan hakikattan yana bakın siz. İşte kıymetli dostlar, kimlerin kimlerle yürüdüğünü görünce bizim yönümüz hakkın ve hakikatin yönü. Bizim tarafımız Türk İslam coğrafyasının tarafı olmalıydı. Bizim tarafımız dünya mazlumlarının tarafı olmalıydı. Bizim tarafımız dünyaya Ankara'dan bakanların tarafı olmalıydı. Bizim tarafımız yerli ve milli siyasal düşüncenin tarafı olmalıydı. Kıymetli, kıymetli dava arkadaşlarım, Ak davamıza gönül veren partimizin çeşitli kademelerinde görev yapmış bir kardeşiniz olarak parti büyüklerimin tavsiye ve telkinleri, dostlarımın cesaretlendirmeleri ile bugün AK Parti Uşak Milletvekilliği aday adaylığımı açıklamak üzere huzurlarınızdayım. Bu kutlu davaya hizmet etmek, ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz, havasını teneffüs ettiğimiz şehrimize değer katmak, insanımıza fayda sağlamak, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yalnız değilsin deyip ona yol arkadaşı olmak için aday adayı olmaya karar verdim. Değerli dava arkadaşlarım, amacımız halis, niyetimiz temiz. Bu kutlu yola hizmet etmek, şehrimize, bölgemize, ülkemize fayda sağlamak, edindiğimiz tecrübeleri paylaşmak temel gayemiz. Şehrimizin sorun ve sıkıntılarının farkındayız. Hepsine vakıfız. Şehrimizin potansiyelinin farkındayız. Allah nasip eder de şehrimize hizmet etme imkan ve fırsatı verilirse bu hizmetleri en iyi şekilde gerçekleştireceğiz. Kıymetli misafirler, sözlerimi çok fazla uzatmadan bu duygu ve düşüncelerle aday adaylığımın hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize beni burada yalnız bırakmadığınız için ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun.